Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. En son ilk iki videomda atmıştım. O o günden beri Ginny'yi yirmi yaptım. Ondan sonra iki karakteri daha yaptım. sekiz bitle. Kimi yapmıştım ki ben ya? Hatırlamıyorum. Bugün Piper'la oynamayacağım. Çünkü haritaya bakıldığında Piper için bok gibi bir harita. Ben Sprout'la iyi oynadım. Ama Sprout'u da seçmeyeceğim. mister P'yi yirmi rütbe yapacağım bugün. Yani iki maç falan sürecek. Bu arada ilk Brawl Stars videomu bayağı kişi izlemiş. Niye abone peki bu kadar düşük? Yani abone kasmak için demiyorum ama yani izleyenler sekiz abone var. Ya derim Frank. Pop. Niye onu oraya attım? Of, bombaları etkisiz hale getirdim. Çok işime yaradı. Kaç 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 kaç. Bir mantık buldum. Takım arkadaşım saf dışı. Bunu burada spamlayacağım. Ben bunu yapınca mı giriyorsun gerçekten? Ama siz kesinlikle bunu yapmayın, yoksa rakip takım arkadaşınız size söver. Pro öldü. İlk maç artı yedi. O iyi oynuyor ama. Oo, oha. Tamam, bu bayağı iyiydi. Evet, internet fena kasıyor. Oha, üç dakika olmuş. Sadece sekiz kupa kaldı.
Bu arada arkadaşlar mega kutuya yaklaştım. Şöyle gıcık bir şey var bakın. Bu sezon bu benim ilk mega kutum. Önceki sezon altmış beştekini açtım. altmışı açtım. Yani saydım. Toplamda bu ay boyunca dokuz on mega kutu açmışım. dokuz muhtemelen. Ama hiç karakter gelmedi. Gelmiyor diyorum, belki efsanevi gelir. Ama psikopat süredir gelmiyor yani. Anlamıyorum. Oradaki iki yükü oradaki iki yükü niye aldınız? Taramaya çalıştım da tarayamadım. Bu arada oynadığım karakterlerden birisi, birisi de şeydir. Gördüğünüz gibi mister P. Bu arada ben taş biriktireceğim. Canım bu aralar taş biriktirmek istiyor. Bu sezon yetmiş tane taş var toplamda. Yani yetmiş taş toplayabilirim bu sezon. Ben buradan Colette olmaz, Colette olmaz. Colette'yi pek sevmiyorum ben. Kötü bir karakter olsa da. Colette'yi rastlayabilirdim aslında da canım azdı. Beleşe bulduğunuz rakipleri Colette ile alabilirsiniz yani. Colette bir işe yaramıyor. Oyun yüklü bu arada, birisi daha var. Hayır. Oha. Jackie. Ben öldüm bu arada. No. Neden? Abi bari yedi, yedi artı alsaydım. İkinciliğe kalsaydım. <laughs> O zaman da dört yüz doksan dokuz olurdu. Bu arada iki gündür şeyle kamerayla video atmıyorum. Yani facecam'le. Bence böyle de iyi çünkü facecam yer kaplıyor. Bu arada facecam'i kapattığımda beni görmüyorsunuz ama girişinde girişte elim elimle hareket yapıyorum ya, o hareketi yapıyorum yine de. Onu sormayın. Ağlama Surge. Al bak beleş yük.
Al bak. Şimdi de ağlar mısın? <laughs> Herkes niye bana fokus? Videoyum, evet videoyum. Sanki video çektiğimi biliyorlar. Bana rushlıyorlar bile bile. Ah, oradan geçmedim. Ha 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 ha. Al onu dostum. Buradan. Yok lan, rush rush. Rushlarsak alırız. <laughs> Kolaydı. Sen orada kal. Şimdi iki bin vururum muhtemelen. Asistanım bile ne kadar vuruyor ya. Ve iyi. Bugünkü bu ikinci veya üçüncü karakterim. Bugün şey de yaptım. Bu arada kırk iki elmasım var. bin beş yüz tane yıldız puanım vardı. Mega kutu için harcadım. Hepsini seksen tane kalmıştı. dokuz yüzü kasmışım. Kötü ya. Bazen seksen taş, bazen seksen taştan şey iniyor ya. kırk dokuz taşa. O zamanlar mesela D J Frank bende var. Nedeni seksen taştan kırk dokuz taşa düşmüştü. Ama aşırı bir indirim ya. otuz bir taş. Yani seksen taşlık artık güzel bir skin yok artık. Sadece yüz ellilikler var da. Ne yapalım işte. yüz elli, yüz, yüz yetmiş taş biriktirip Royal Pass almayı düşünüyorum. Ay bro. Bu arada P U B G videoları gelir mi diye düşünüyorum. Gelir. Hatta gelir diye yazarsanız kesinlikle gelir. O adamı nasıl alamadım ben ya? Bak. Niye, niye, niye? Bu arada niye bu kadar az yıldız puanları <laughs> veriyor karakterler? Bu arada po- Power Play ben girmiyorum hiç. Beleşe veriyor olsa da girmeyi sevmiyorum. Ama gireceğim ya artık. Tape'li Bro ben seviyorum bu arada. Tape'li Bro çok güzel. Bu arada siz de en sevdiğiniz en sevdiğiniz skin'i yoruma yazabilirsiniz.
Hayır, gelme, gelme. <laughs> Kaç, kaç, kaç. Bu arada pusarak, videoda olduğum için pusarak oynamak istemiyorum. Normalde de pusarak, pusarak oynayan bir oyuncu değilim. Yani ya öyle ya iş. Benim için bu. Aa. O bu arada sekiz yüklük takım ölürse oha, sekiz yük düşer bir takıma. Niye bizi takip ediyorsunuz? Canı çok az. Aha! Öldü bir takım ar- takım arkadaşı öldü. Onu rushlarsak, onu da alırsak oyun bizde. Niye bizde? Çünkü ya nasıl ya? Ah be. Neyse, bugünlük burada videoyu bitireyim ben. Astronot Sprout'u ben bekliyorum bu arada. Astronot Sprout çok iyi olabilir. Neyse. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça, hoşça kalın. Yine konuşamadım. Bay bay.